Şimdi de e, Kanal D Genel Müdürü Murat Saygı'yı davet edeceğim. Murat Bey, Murat Saygı bizlere televizyon endüstrisinin aslında dijital alanla ilişkisini, reklam piyasası ve reyting ekonomisini, izleyici alışkanlıklarını e, ve yine aslında ana, ana konumuz belki de televizyonla dijitalin e, birbirini yok etmeden bir arada kalmasının nasıl mümkün olabileceğini anlatacak. Sözü hoş geldiniz diyerek Murat Saygı'ya bırakıyorum.
Merhabalar, hoş bulduk herkese. Kaç kişi var bilmiyorum ama. Ee, aslında kapsamlı bir soru grubu. Fakat ben şöyle bir toparlayayım. Belki e, hepsi içine yayılmış bir şekilde e, düzenlemiş oluruz. Şimdi e, bildiğiniz gibi işte dünyadaki izleme trendleri hep anywhere, anytime dediğimiz canın nerede isterse, ne zaman isterse modeline doğru dönüyor. E, bunun tabii özellikle de pandemi döneminde bu online streaming açısından da izlemeler çok da arttığı falan varsayımlarıyla aslında televizyonlar için gerçekte bir tehdit mi değil mi konusu e, gündeme geldi. E, şimdi şöyle, bildiğiniz gibi radyolarda televizyonlar e, çıktığı zaman bitti gözüyle bakılmıştı. Aslında radyolar hiçbir zaman bitmedi. Yani radyoların mobilyaları bitti. Evimizde radyolar yok ama radyolar hala arabamızda falan hayatımızda. Ayrı bir içerik üretiliyor. Hele metropollerde üç beş saat arabayla gidildiği için herkesin bir dinlediği radyoları var. Şimdi televizyonlar da bir içerik üretim fabrikası ve aslında hedef kitleleri dijital hedef kitleyle çok da e, uyuşmuyor. Yani lineer yayının hedef kitlesi daha çok evde oturan, çalışmayan veya yaşı ileri diyebileceğimiz bir kitleyken dijital tüketici işte daha genç, daha aktif, dinamik, e, aslında biraz da daha kısa kontenti seven bir kitle. Fakat eninde sonunda bu gençler de gidip televizyon içeriklerini dijital ortamlardan izliyorlar. Yani bizim televizyonlarımızın işte YouTube'dan da bakıyoruz, kendi nokta com nokta tr'lerimizden de bakıyoruz, O T T platformlarından da bakıyoruz. Çok büyük bir e, ilgi var. Dolayısıyla e, çok özetle söyleyeyim, e, kısa vadede ki bu bana göre bir sekiz on sene en aşağı, e, bu dijital platformlar lineer televizyonlar için gerçek anlamda bir tehdit değil. Kaldı ki dijital platformların da daha ne olacağı tam belli değil. Çünkü böyle dijital platform işletmeciliği sanıldığı kadar kolay bir şey değil. Hele hele oraya kürek kürek içerik yakmak zorundasınız. E, bu da çok sürdürülebilir bir ekonomisi olan bir iş değil. Bugün dünyanın en büyük platformunun işte on beş on altı milyar dolar borcu var. Yatırımcıları paramızı ne zaman geri ödeyeceksin dediğinde önümüzdeki on senede pek mümkün değil deniyor. Dolayısıyla e, sürekli içerik üretmek için para yakmak e, bir platformu sağlıklı yapmıyor. Karlı bile olsanız nakit akışından e, derdiniz çok büyük. Dolayısıyla e, hele hele dijital platformu lokal bazda yaptığımız zaman çok daha sınırlı. E, yani global bazda yaptığınızda da Amazon'la mı Netflix'le mi neyle boğuşacaksınız? E, dolayısıyla o sanıldığı kadar kolay ve sürdürülebilir bir tarafı da yok o işin. Çünkü bir konuda bildiğiniz gibi abonelikli sistemlerde çoğu zaman televizyon, telefon vesaire sizden bir taahhüt alınıyor. Bir yıl, iki yıl falan filan gibi ve ona göre indirimler veriliyor. Oysa bu tür dijital platformlarında her şey aylık. Bu ay abonesiniz, bir dahaki ay yoksunuz. Dolayısıyla o aboneyi sürekli memnun etmek zorundasınız. Sürekli şapkadan tavşan çıkmak zorunda ve gittiği anda da e, yeni bir abone almanın maliyeti de çok yüksek. Buna Subscriber Acquisition Cost deniyor, S A C deniyor. Bu çok e, pahalı bir şey. E, dolayısıyla sürekli de kürek kürek içerik yakacaksınız. E, bir ülkede yaktığınız içerik öbür ülkede çok çalışmıyor. Her toprakların kendine özgü izleyici potansiyelleri var ve büyük bir sadakati olan e, abonelik sistemi değil. Yani bugün telefon aboneliği, işte Digiturk'te Smart aboneliği falan gibi şeyler daha sadakatli abonelikler. Fakat dijital platformlarda hemen değişebiliyor. Pandemi başladığında Amerika'da yüzde elli oranında e, bu dijital platformların abonelikleri arttı. Bir ay sonra yüzde otuz beş geri düştü. Yani çünkü işte bir ay bedavası var, on beş gün bedavası var falan filan. Bir görüyor ki yani o kadar çok içeriğe maruz kalmayı da istemiyorsunuz. Bugün birçok platforma girdiğin zaman yoruluyorsun artık. İçerik fazlalığından ne izlediğini unutuyorsun. Mutlaka birinin e, tavsiyesiyle falan izlenir hale geliyor. Çünkü onlar da bir zenginlik olarak çok çerçöp doldurmaya başlıyorlar. Bu da başka bir handikap haline geliyor. Bir şeyden geri kalmayalım derken e, hedef kitlesi çok net olmayan bir hale geliyor. Şimdi televizyonlar ise hala özellikle e, dediğim gibi evde çalışan kitle, çok fazla e, eğitim seviyesi düşük ülkelerde falan hala günde en aşağı Türkiye'de öyle dört saate yakın televizyon seyrediliyor. Bu yirmi, yirmi sene önce de bundan daha farklı değildi. üç beş dakika fark etmiştir. Kısa süre kısalmıştır. Dolayısıyla e, bizim toplumumuzda hala evin ortak, bedava bir eğlence aracı ve e, o kadar çok çeşidi var ki yani televizyonların işte tematikler var. iki bin beşlerde tematikleşme aslında dijital uydular vasıtasıyla dijital kanallar açılmasıyla ana kanallar fragmente oldu. Spor kanalları, haber kanalları, çocuk kanalları falan filan derken bizim gibi ana akım kanallar da kendilerine bir yer açtılar. Tabii ağırlıklı dizi, stüdyo programları falan tarzında bir program yapısı döndü ve halk da bundan memnun. Yani Ben de anlayamıyorum bazen. Saat sekizde başlıyor, gece on ikiye kadar dizi seyrediyorlar. Ama e, bir memnuniyetsizlik yok. Bizim yurt dışına sattığımız diziler e, orada üçe dörde bölünüp yayınlanıyor. Yani günlük e, pembe dizi şeklinde. E, burada e, halk memnun e, ve tabii bizler memnun muyuz? Bir taraftan da sıkışıyorsun. Çok senaryolar çıkmamaya başlıyor. Yapım şirketleri yorgun, oyuncular yorgun. Her hafta bir buçuk sinema filmi üretilir e, seviyede çalışılıyor. Ama ekosistemdeki yeri <clears throat> reklam e, hala bizim G R P dediğimiz rating üzerinden e, satıldığı için ekosistemdeki yeri hala muhafaza ediliyor. E, bir de dijital dünyada reklamlı sistemlerde bile hala bir güven problemi var. İşte beğendiğiniz bir ürünün aslında aynısı gelmiyor. <clears throat> Pardon, sahtekarları var, taklitleri var, o su var, bu su var. E, hala televizyon reklamın görünmesinin güvenilirlik açısından önemli olduğu, e, imaj reklamlarının e, çok ve yeni bir lansmanın çok e, rahatlıkla güven duyurarak yapılabileceği bir yer. Diğer dijital mecralar ise biraz daha satışa yönelik kampanyalar falan gibi uygun gözüküyor. E, dolayısıyla kısa vadede e, televizyonlarda büyük bir tehdit görmüyoruz biz. E, yok olmak, dijitale yenilmek falan diye. Bunların ikisi beraber de yürüyebilir. Çünkü bizler de aynı zamanda lineer, konvansiyonel televizyon kanalı olduğumuz gibi dijitalle de hayatlarımızı e, sürdürüyoruz. Yani biz dizilerimizin bazılarını O T T platformlarına satıyoruz. Bizim kendimiz Dramax diye Türk dizilerinin yurt dışında İspanyolca, Arapça kurulu, kullanılabileceği bütün Türkiye'ye açık bir platform yaptık. E, herkes dizisini buraya koyup dünyaya satabilir. E, bir de biliyorsunuz Türk dizileri dünyada televizyonlara satılarak para kazanıyordu ama bundan sonra hiç olmazsa dijital olarak da para kazanabileceğiz. E, nerelerden e, ayrı dijital gelirlerimiz var? Malum YouTube'a koyuyoruz. Belli televizyon ömrü eskimiş işlerimizi veya televizyonda yayınladıktan bir süre sonra e, ciddi YouTube gelirleri oluyor birçok projenin. Dolayısıyla televizyon ve dijital aslında birbirine çok ayrışmıyor. Televizyonun üretim kalitesi, üretim sıklığı e, ve e, kendi toplumunun bütün sosyal matematiğine daha uygun içerik üretmesi, daha güvenli içerik üretiyor olması e, bizi dijitalde de var etmeye devam edecek. E, dijital, yani sadece dijital mecralara ait üretilmiş e, ister dizi olsun, ister YouTube tarzı e, hani user generated dediğimiz kişilerin kendi ürettiği içeriklerin e, inandırıcılık sorunu var, bazen e, seviye sorunu var, görüntü kalitesi sorunu var, işte bazı işte küfür, keramet, o bu var. Yani ailelerin de çok e, safe content gözüyle bakmadığı tarafları var.
E, bizler görüyoruz ki televizyon ve dijital e, birlikte yoluna gayet rahat devam edebilir ve önemli bir tehdit değil. Bir de hayatın gerçeklerinde şu var. Dijital tüketim aslında şu anda diyoruz ya gençlerin ağırlıklı e, tükettiği, hatta beş yaşından diyelim ki yirmi beş yaşlarına ve insanlar gittikçe yaşlandıkça, her öyle bir laf vardır, her yaşlanan gittikçe annesine babasına benzer diye. Aslında çok yoğun dijitali kullanan insanlar bir yaştan sonra çalışma hayatını bırakıp yaşı ilerledikçe aslında daha konvansiyonel yöntemlere geçiyor. Yani şehirden kaçıp e, sakin yerlere gitmek gibi. Dolayısıyla herkes bir ara bu dijital telefon, o bu iPad, iPad haşır neşir olup bir yerden sonra da o bunlar da yorucu çünkü. Aynı anda o kadar çok input geliyor ki dijitalden bir şey izlerken mesaj geliyor, oradan gelirken telefonu çalıyor falan. Ee, eninde sonunda bir dinginlik, bir orta yaş döneminden sonra aslında konvansiyonele dönüş de bir trend. Ee, ha, bu elli sene sonra ne olur bilmiyorum ama e, işi işte konvansiyonel yöntemleri de sürdürülebilir kılıyor. Herkes gençliğindeki, çocukluğundaki gibi ne enerjisi var, ne tüketim, yani içerik tüketim enerjisi de aynı şekilde kalmıyor. Daha stabil, daha e, kendi zevklerine, meraklarına göre izleyebileceği şeyleri tercih ediyorlar. Dolayısıyla e, herkesin merak ettiği şey o, hani dijital geldi, televizyondan mahvoldu falan. Hiç öyle bir durum yok. E, pandemiye de geleyim, birkaç dakikada oradan konuşalım. Şimdi pandemi aslında tabii ki tüm insanlık için korkunç bir şey. Dün akşam e, hocalardan bir tanesi diyordu televizyonda, yani çok büyük bir felaket, bir doğal afet ama doğal afet bile olsa belli bir yöredekiler etkilenirken diğerleri ona yardım edebilirdi. Bu öyle bir doğal afet ki kimse kimseye yardım edemiyor, yardım etmek dahi isteyemiyor. Öyle bir sıkıntılı durum. E, tabii özellikle de kapanınca da insanlar çaresiz evde çok daha fazla televizyon seyreder hale geldiler. Bizler geçen sene e, bir noktadan sonra içerik üretilemez hale geldi. Şu andaki kadar da hastalıkla ilgili tecrübeli değildik. E, hemen setleri kapattık, durdurduk falan. Bir Acun'a nur yağdı tabii. İster istemez o Dominik'te çekiyordu, e, dizi falan değildi onun içerikleri. O onun için büyük bir fırsattı, büyük bir sıçrama yaptı. Bizler daha arşive döndük, tekrarlara döndük, filmlere döndük ve hayatı devam ettirdik. Fakat buna rağmen şöyle iyi bir şey oldu. Eskiden bir reyting alan şey, reytinglerin genel izlenmenin artması iki reyting almaya başladı. yüz lira kazandığın şeyden iki yüz lira kazanmaya başladın. Aslında televizyonlar anlamında veya büyük kanallar anlamında pandemi çok çok olumsuz geçti falan demek mümkün değil. Hatta olumlu yönleri de vardı, ders çıkardığımız yönleri de vardı. Hiçbir zaman böyle bir şeye hazırlıklı değildik. En azından buna da hazırlıklı olmak gerekti. Sonra zaman içerisinde bütün dizi yapımcıları, televizyon kanalları önlemleri aldı. İşte hijyen koşulları, onlar bunlar. Bu tabii biraz maliyetleri arttıran bir şey oldu. Her oyuncuya karavan aldığın için Şehirlerde karavan bulunamaz hale geldi. Dezenfeksiyon maliyetleri girdi falan ama işi sürdürülebilir ve devamlı. Bu bize ne avantaj sağladı? Dünya müthiş bir şekilde kilitlenmiş ve içerik üretemezken Türk içerikleri dünyada bir kat daha değer kazandı ve işte dünyada Amerika'dan sonra en çok e, içerik satan ikinci ülke haline geldik. Dolayısıyla e, sürdürülebilir e, bir ekosistem olarak devam ettiğini söylüyorum. E, ve e, televizyonlar ve dijital arasındaki ilişki aslında sanıldığı gibi rekabet değil, iç içe geçmiş. İkisi de içerik üretici. Birisi daha kısa, daha e, ana akımın dışında içerikler üreten, bizler ise daha mass dediğimiz, ailece birlikte oturulan, seyredilen içerikler e, üreten olarak, e, mecralar olarak yayınlarımıza devam edeceğiz. Bilmiyorum, başka e, sormak istediğiniz bir şey var mı?
Evet, aslında bıraktığımız yerden de devam edeceğim. Pandemi kısmını da sormak istiyorum ama e, öncelikle bir not, e, siz konuşurken not aldım. Şöyle bir şey söylediniz, hani dijitalin içine.
Hızlı anlattım. Süre de kısıtlı diye kusura bakmayın.
Yok yok, gayet iyiydi, teşekkürler. Hepsini yakaladık bir şekilde. E, dijitalin içine doğanlar da e, geleneksele gelecekler bir süre sonra, hani bir yaş, e, yaşları bir kemale erdikten sonra dediniz aslında ama bir grupta ya da şu anki aslında dijitalin, e, dijitalle haşır neşir olanlar aslında zaten dijitalin içine doğanlar. Yani işte şimdi on sekiz yirmi yaşında olanlar ya da on on beş yaşında olanlar zaten dijitale doğdular. Sizce onlar da orta yaşlarında e, televizyona gelecekler mi? Yoksa zaten bütün alışkanlıkları dijital değil mi? Yani şu an öyle görünüyor çünkü. Sizin öngörünüz ne bu konuda?
Şöyle, e, onlar tabii dijitale doğdular. Ancak onların evlerinde de bir televizyon var. Anneleri babaları da televizyon seyrediyor. Dolayısıyla herkes yaşlandıkça anne babasına benzer. Gerçekten alışkanlıklar, görgü, adet, anneler zaten aileden geçer. Yani ben tarhana çorbasını çok seviyorum. Benim on yaşındaki çocuklarım da çok seviyor. Niye? Benim, ben yerken görmüşler, onları da yedirmişiz. Bu aslında böyle süre gelen bir şey. Yoksa on iki yaşındaki yüz çocuğa sorsan doksan tanesi tarhana çorbasının ismini bile bilmiyordur. Böyle bir şey ya bu. Mutlaka e, çünkü aslında dijital dünyanın bir e, sosyal toplum olmaktan daha çok bireysel topluma iten bir yanı var. Bence dünyanın en büyük sorunlarından bir tanesi o. Yani bir artı bir evler de böyle, bunlar da böyle. Bizim aslında toplumumuzda sosyallik vardır. Hep kapı, kapını çalar, teyzenler gelir, kapını çalar, komşu gelir. Amerika'da halbuki bir ay önceden yan komşuna gitmek için randevu alırsın. Yani bizde zaten dijital platformlar mesela niye çok büyüyemiyor? Atıyorum futbol Digiturk'te diyelim ki. E şimdi Amerika'da olsa herkes kendi evinde futbolu seyreder. Türkiye'de ise ya dur bizim Ahmetler'de Digiturk var, gideyim orada futbolu seyredeyim. Ya K B'ye gidelim arkadaşlarla seyredeyim. Bahçede seyredeyim falan. Her şey sosyal hayata endekslidir. Bu da çok güzel bir şey. Bu toplumun mozaiklerinin önemli bir bağ, bağıdır o. Onun için birçok ekonomik krizlerde sosyal bir toplum olduğumuz için batmadık. Adana'dan pirinç geldi, tı, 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 şey, otobüslerin bagajlarında oradan şeker geldi, buradaki ailelere destek oldu falan. Her zaman bu bir bağdır.
Ama e, gittikçe bunların da bir bireyselliğin yorucu tarafları var. Amerika'da bireyselden tekrar e, kalabalık aileli sosyal topluma dönmeye çalışıyor. Çünkü bu bir yerden sonra yine bu insanı bunalıma çok sokuyor, daha çok içki, işte uyuşturucu tüketimlerini arttıran falan filan bir sürü de olumsuzlukları da var bu kadar dijitalleşmenin. Çünkü o, o da bir kendi içine yalnızlaşma. E, insanoğlu sosyal bir varlık ve insana ihtiyacı var. Dolayısıyla e, hani işi bu kadar derinleştirmeden evde gördüğünü eninde sonunda oraya bir convergence oluyor insanın yaşı, yaşıyla beraber. Yetişemiyorsunuz dijital dünyanın hızına. Bir de bugün bu dijitale doğanların on sene sonra belki outdated kalacaklar. Bu dijital de değil, bu da bambaşka bir şey. Havada bir ekranlar olacak belki. Dolayısıyla sonu olmayan bir teknoloji yarışı. Ve benim şahsi görüşüm bu. Herkes gittikçe e, kendi büyüklerine benzeyecektir. Dolayısıyla zaten öyle olmasa e, hepimizin değişmesine rağmen bir sürü adetlerimiz, örflerimiz falan başka türlü bitmez. Yani şeyde devam etmez. Bir yerde kesitler olurdu. Azalıyor, biraz e, seyreliyor falan ama e, devam edecektir. E, dijitale de de olsa, ben, ben mesela kendi çocuklarımdan söylemiştim. Deli gibi oradan onu seyrediyorlar, oyun oynuyorlar, Fortnite, Fortnite bıraksan on iki saat oynayacaklar. Sonra geliyorlar bir tane televizyon ekranından bir dizi seyrediyorlar. Sonra geliyorlar televizyon ekranından haberlerde ilginç bir şey var, bak ona bakıyorlar. Nickelodeon açıyor. Yani normal insan gibi de davranabiliyorlar. Yoksa öbür türlü ama sen de bırakırsan oyna oğlum sabaha kadar oyun oyna desen oynarlar. Biraz da aileler de onları şekillendiriyor. Çünkü bir taraftan da ruh sağlıklarını falan da düşünüyorsun. Yani sürekli bir oyuna konsantre, sürekli bir dijitalin içindeki inputlarla savaşma. Oradan onu oynuyor, oradan mesajlar geliyor, öbür taraftan telefonu ötüyor. Yani bu çok yorucu bir şey. Yattıkları zaman gözlerinin önünde hala oyunlar dönmeye başlıyor. Dolayısıyla bu, bu da bir bilinç seviyesi ee, ve çocuklar işte biz küçükken boyama kitabında boya, boya yapardık. Şimdi çocuklar sabırsız. Düğmeye basınca orası sararsın. Bilmem ne kırmızı olsun istiyorlar. Dolayısıyla bu da bir e, farklı frekansta hareket etmemizi sağlıyor ya çocuklarla.
Hı hı.
E, dolayısıyla ben dijitalleş, dijitalleş tamamen e, analog hayattan kopulacağına inanmıyorum. E, yani yemekler bir gün hapa dönüştüğünde falan belki elli sene sonra olur da oraları biz görmeyiz. Ama önümüzdeki bir on seneyi e, önümüze yatırırsak e, ben o vehamette görmüyorum işi. Hele bu pandemide çocuklar bence ekrandan, bilgisayardan o kadar bıktılar ki. Benim çocuklar okullar açılsa okula gitsek, arkadaşlarımız okullar, öğretmenler, tahtalar falan diyorlar yani. Yani bu aslında çok sürdürülebilir bir şey değil. Evde televizyon açıkken <clears throat> aslında gidiyorsun, o bir radyo gibi açık. Her şeyde çok uzun ve ağır aktığı için evde kadın yemeğini yapıyor, çorbayı yapıyor, efendim yerleri siliyor, orada takip ediyor. İşte gelinim mutfaktayım seyrediyor, Müge Anlı'yı seyrediyor. Gidiyor, evde biri var gibi. Onun başka bir katkısı var onun hayatına. Hele dediğim gibi yalnız çalışmayan insanlar için. O bir sosyal e, olgu oradaki. Baba da gelse işte haberler açık. Biraz ona bakıyor, biraz oğluyla konuşuyor. Karşınızda bir ekran olduğunda çok tehlikeli bir şey. Sizi paralize ediyor ve bu ekrana bakarken başka bir dünyayla ilgilenemiyorsunuz.
Buradan şeye gelmek istiyorum aslında, e, siz biraz önce de bahsettiniz pandemi dönemine. Şimdi pandeminin özellikle de ilk başlarında e, henüz aşı da yokken e, işte televizyon dünyasının, dizilerin, programların devam etmesi de tartışıldı haklı olarak. Oradaki çalışanların sağlığı konusu da çok gündeme geldi. E, bunu da hani hem e, dile getirmek isterim hem de o, o dönemde ve o koşullar altında şimdi sokağa çıkamıyoruz, evet evlerdeyiz. E, aslında daha çok dediğiniz gibi dijitale de kaymıştık ama e, bazı araştırmalar gösteriyor ki aslında tekrar geleneksel televizyonun izlenme oranları da e, arttı.
Evet, çok arttı.
Hem program e, olarak hem haber olarak. Aslında hem onu soracağım. Elimizde böyle bir veri var mı? Yani süre ya da e, rakam verebiliyor musunuz?
Evet.
Bu durum e, reklam gelirlerini de belki de nasıl etkiledi? Belki biraz bundan da bahsedebilirsiniz.
Tabii ki. Tabii veri zaten bizim kendi rating sistemimiz bunu aynen bu şekilde doğruluyor.
Hı hı.
<clears throat> Hele, özür dilerim, pandeminin ilk günlerinde işte gerek Cumhurbaşkanı gerek Sağlık Bakanı konuşacağı zaman hemen o saatlerde herkes bir haber kanallarına bakıyordu. Bir de hatırlarsanız ilk günlerde böyle saat on birler sularında belli oluyordu ya datalar, haftalık bir ay falan.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O saatlerde anormal haber kanallarının reytingleri artıyordu. Herkes ekran karşısına geçiyordu. Ee, işte o diğer saatlerde yayılıyordu. <clears throat> Şimdi bu haber kanallarının izlenme oranları ve reklam gelirlerini de çok olumlu etkilediği gibi, e, ana akım kanalları da çok etkiledi. Biraz önce söylediğim gibi atıyorum şimdi yine Gelinim Mutfakta bir buçuk reyting alıyordu diyelim.
Hı hı.
Günde yüz bin lira reklam alıyorsa a-, aynı program daha fazla insan ekranın karşısında o güne kadar gündüz saatinde izlemeyen ne diyelim çalışan kadın. O da evde, o da bir şey seyredecek. <coughs> Pardon. O da bu sefer katkısı oluyordu izlemeye. yüz lira alırken o reklam iki yüz lira almaya başladı. Yani, e, reklam gelirleri de ol-, e, olumlu etkilendi.
Orada da artış var. Ee, bölüm başkanı hocamızdan bir soru var, onu seslendirmek isterim. Dijital ve lineer televizyon birbirini öldürmüyor dediniz zaten siz de. Geleceğe dair e, biraz daha notlar ve e, öngörüleriniz ne? Hem onu sormuş hem de ne gibi trendler bekliyor bizi? Siz trendler konusunda ne söylersiniz?
Pardon. <clears throat> Şöyle, <clears throat> bu anywhere, anytime konsepti mutlaka ilerleyecek.
Hı hı.
<clears throat> Bende alerji var, korkmayın. Ko-, korona.
<laughs> Yok, al.
Yani, korona sormayın.
Olmasın zaten Covid.
Ee, öngörüm şu, on televizyonculuk devam edecek.
Sesinizde bir e, şey, sesinizi kaybettik ama mikrofonla alakalı olabilir mi?
Ben e, tekrar edeyim.
Heh, evet.
E, konvansiyonel televizyonculuk devam edecek ama e, özellikle bir de e, hani, beş G'ler onlar bunlar yayıldıkça anywhere, anytime dijital tüketim artacak.
Hı hı. Hı hı.
Bu işte arabada, yolda, serviste falan çok artacak. Bunlar daha short content dediğimiz insanları eğlendirici tarzdaki içerikler. Çünkü herkesin rahatlamaya ihtiyacı var ve kolay paylaşılabilir içerikler, data tüketmiyor falan filan ya. Biraz önce söylemeyi unuttum.
Hı hı.
Ne yaparsanız yapın, bunlar bir taraftan da çok ciddi data tüketen şeyler ve maliyeti olan bir tüketim şekli. Dolayısıyla Türkiye gibi free televizyonculuğun bu kadar fazla olduğu, yani dört yüz tane kanal var. Bir çok fazla göç eden bir ülke. Ana kanallar, yerel kanallar, herkes merak ediyor.
Hı hı.
Kandil akşamı Sivas'taki bir şey camiinde bakalım eş dost orada mı? Şimdi bunlar bizim hep ananevi alışkanlık. İlla bakacak. Kandillerde yerel kanalların reytingleri artar mesela. Niye? Herkes kendi mahallesindeki veya şehrindeki camiye bakıyor. Mevlüt'ü oradan dinliyor falan. Ee, konvansiyonel hayatı biz kolay kolay bırakamayız. Bu toprakların öyle bir e, biraz şarktan gelen e, alışkanlıkları var. E, bu, bu bağlar kolay kolay değişmez. Hani Türkiye'nin doğusu biraz daha doğunun etkisinde, batısı biraz daha batının, batının etkisinde ama bu çok geniş bir mozaik ve bu göçlerle hepsi birbirine karıştığı için genel toplum içinde e, bayağı e, geleneklerine bağlı bir yapımız var. Çok nasıl e, tek böyle hepimizin e, kıymetli varlıkları vardır. Bayrak, İstiklal Marşı, Atatürk gibi hani hiçbir şekilde e, tartışılmayacak değerler var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu e, alışkanlıklar da öyle. Kolay kolay değişen şeyler değildir bunlar. Bunları değişebilmek için gerçekten yerine bir şeyle ikame etmek lazım. O dijital dünya tamamen Türk milletinin aslında aile yapısına, yaşam şekline falan birebir uymuyor. Meraklarına uyuyor, belli gençlerin heyecanlarına uyuyor falan ama e, çok da oraları e, hani izliyor ama takdir etmiyor. Ne bileyim çok içki içiyor, merak ediyor, çok işte cinayet, uzaylı, korku, morku falan ama aslında bir taraftan da kendi öz hikayelerini görmek istiyor. Ee, burada asıl geleceğe yönelik en önemli şeyin tekrar altını çizeyim. Dijitalleşme mutlaka devam edecektir. Ama dijitalleşti. Önemli olan content is the king. Kim içeriği doğru üretiyorsa dijitalde de o tüketilecektir. Ne bileyim benim belki Kanal D nokta com nokta tr bir gün Kanal D kanalından daha fazla reklam kazanıyor olabilir. Hiçbir mahsur yok. O cep bu cep ne fark eder? Yani e, mobilyalar değişebilir. Televizyon cihazı bir gün ortadan kalkabilir. Radyoların kalktığı gibi. İşin mobilyasında değilim ama Kanal D'yi belki daha çok insanlar bilgisayardan mı izler, telefondan mı izler bilmiyorum.
Hı hı.
Ama doğru dürüst içeriği ürettiğiniz sürece varlığınız sürecektir.
Dolayısıyla e, gençliğin ilgilendiği short content, komik content, absürt content falan filan bunlar bir heves, merak, oyun, TikTok, TikTok. Bunların hepsi şey gibi, YouTuber'lar gibi geliyor, geçiyor, modası değişiyor falan. Ama daha kalıcı olan kaliteli, e, işte düzgün içerik, ailece ve beraberce izlenilebilir içerik. Ben otuz senedir televizyonculuk yapıyorum. En büyük kriterim şudur. E, hiçbir zaman her yaptığım iş başarılı olması mümkün mü? Bir sürü cesetlerimiz var arkada. Hiç iş reyting almamış işler. Ama önemli olan çoluğunla, çocuğunla, ailenle beraber seyrettiğin zaman utanmayacağın bir işe, işi yapabilmek. Yani e, gerek kalite olarak, gerek ahlaki açıdan ya bu ne, bu kadar kötü bir işi ben niye yaptım demediğin sürece e, asgari bir Türkiye'nin e, şeyini, avarajını bulursunuz. Ben ilk Show T V'de genel müdürlük yaparken bana diyorlardı ya Murat sana yakışıyor mu Kemal Sunal filmleri gösteriyorsun. Allah Allah diyordum ya, ben kendime televizyon yapmıyorum ki. Halk bu Kemal Sunal bu toplumun önemli bir değeri. Ona gülmek istiyorsa gülüyor. Şimdi Kemal Sunal'ı aşağılayarak bir Recep İvedik'i aşağılayarak bir yere gelemeyiz. Aslında onların her birisi gerçekten kendi içinde büyük değer. Yani insanların sosyal matematik problemi var. Şimdi Recep İvedik'e mesela bakıyorlar, ha adama bak diyor, küfür etti, keramet etti. Öyle değil ki. Recep İvedik Türkiye'deki bence komediyi gerçekten sarsan bir şey. Komedi hep Türkiye'de zenginin aşağılay, fakiri aşağılamasıyla olmuş. İşte Kemal Sunal'a kapıcı, bekçi, çöpçü falan gibi karakterler koyarak hep onları aşağılamış. Recep İvedik aşağıdan yukarıyı mesela e, dalga geçiyor. Onunla komediyi buluyor. Şimdi bu incelikleri görmediği için insanlar vay Recep İvedik yayınladı, vay bilmem ne yaptı. Şimdi bu kadar geniş mozaikte herkesi de mutlu etmek çok kolay değil. Futbol gibi bu. Onu niye forvet oynattın, bunu kaleci oynatsın. Herkes uzman bu konuda. Bir de bedava evine de giriyor. Dolayısıyla herkesi beğendirmek mümkün değil ama asgari e, beğeniyi sağlayabileceğiniz sürede e, mainstream kanalı ayakta tutarsınız. Dört kanallı dönemde yirmi yirmi beş share'ler alıyordu kanallar. Şimdi sekiz on share hepimiz mutluyuz. Çünkü fragmentasyon, tematikleşmeyle herkesin e, zevkine göre ilave kanallar çıkıyor. Ama varlığı da sürüyor. Hala bir ekosistemde yeri var. Reklam veren adına da, evdeki insan adına da devam edecektir.
Son olarak şunu sormak istiyorum ve teşekkür edeceğim. Ee, biraz önce konuşmada da siz söyleyince aklıma geldi aslında. Kanal D nokta com nokta T R'nin sizce bir gün Kanal D'yi geçme ihtimali var mıdır içeriklerle ve reklam gelirleriyle ya da yakın vadede var mıdır?
Yakın vadede yok. Ee, ama e, bir gün olursa da bundan rahatsız olmayız. Yani e, Kanal D nokta com nokta T R şu anda Kanal D'nin bir türevi gibi.
Hı hı.
E, ama bir gün Kanal D üretici, Kanal D nokta com nokta tr'de yayıncı olabilir.
Hı hı.
Mümkün mü? E, niye olmasın? Yani ama bunun için de en az on sene var yani. Onu söyleyeyim. Bir kere internetin çok daha ucuzlaması, altyapısının çok kuvvetlenmesi, her yere fiberler döşenmesi falan bir sürü şey gerekiyor.
Hı hı.
Ee, ama dediğim gibi Kanal D dijitalden parayı sadece Kanal D nokta com nokta tr'den kazanmaz. Dramax'tan kazanır, başka O T T'lere satar, oraya satar.
Hı hı.
Yani bizim için dijital de artık bir mecra. Nasıl dünyadaki birçok ülkelere, e, satıyorsak, şimdi kendi platformumdan ben bütün kanalları davet ettim. Bütün içeriklerinizi koyun buraya, Dramax'tan satalım dedim. E, veya başka O T T'lere para, e, satacağız mallarımızı, gelir elde edeceğiz. E, hele döviz kazandırıcı bir hizmet olduğu için dünyaya satmak hepimizin çok işine yarayan bir şey. Dolayısıyla, e, dijitalleşmeye hiç karşı değiliz. Tam tersi bayraktarıyız.